Afganistan'a gidelim şimdi. Taliban kendilerine ılımlı demişlerdi. İnanç olarak bizim bir farkımız yok açıklamaları gelmişti Türkiye'den. Her gün yeni bir karanlık uygulama daha gelmeye devam ediyor. O karanlık uygulamalardan biri de bu defa kadınlar artık yanlarında erkek olmadan uçağa binemeyecek. Taliban e, talimatı uçak şirketlerine gönderdi. Örgüt başkent Kabil'de kadın ve erkeklerin aynı anda parklara girmesini de yasakladı. İktidara geldiği dönemde ılımlı olacağını vaat etmişti ve tüm dünya ılımlı Taliban'la masaya oturma yarışına girmişti, anımsayacaksınız. Ve bir radikal uygulama daha geldi. Bundan sonra Afgan kadınlar uçağa yanlarına erkek olmadan binemeyecek. Taliban'ın talimatı tüm uçak şirketlerine iletilmiş durumda. Geçtiğimiz yılın Ağustos ayında iktidara gelen Taliban'ın talimatıyla kadınların başkent Kabil ve çevresindeki parklara girişi de sınırlandırıldı. Afganistan'da her şey erkeklere ait. Kadınlar ancak onların gölgesinde yaşayabilecek. Yine böyle bir karar çıkmış. Buna göre kadın ve erkekler parklara aynı günlerde giremeyecek. Daha önce de Taliban kadınların tek başına uzun yolculuğa çıkmasını yasaklamıştı. Örgüt kadınların televizyon dizilerinde oynamasını engellemiş, kadınların oynadığı yapımları yasaklamıştı. Kız öğrencilere ve ortaokul liseleri kapalı tutmaya da hala devam ediyor. Dışişleri Bakanlığı da Taliban'ın kız çocuklarına eğitimi yasaklama kararını kınamıştı. Bir taraftan da gelen açıklamalarda Taliban'la bir farklılığımız yok, bir inanç farklılığımız yok açıklamaları da Türkiye'den yapılmıştı, anımsayacaksınız. Taliban karanlığı her gün Afganistan'ı sarmaya devam ediyor. Bir Afganistan, bir karanlık Taliban haberi verdikten sonra memleketimize döneceğiz. Memleketimizde her gün kadınlarla ilgili bir çığlığı size yükseltmeye çalışıyoruz. Bazen çocuklar için, bazen, bazen kadınlar için. Gülistan Doku'ya ne oldu? Hala sormaya devam ediyoruz ve hala hiçbir yanıt yok.
Gülistan'ı bulmak istiyorum. Gülistan ne oldu? Gülistan burada bahar oldu uçtu. Kuş oldu uçtu. Bize yardım etsin. Benim kızım bir mezarın olsun.
Soruşturmacılar e, baş şüpheli hakkında kuvvetli suç şüphesi olduğu gerekçesiyle adli kontrol, iki yönlü adli kontrol kararı vermişlerdi. Biz de bu adli kontrolün dosyanın geldiği bu aşamada yetersiz olduğunu düşünerek adli kontrol kararına itiraz etmiş bulunmaktayız.
Gülistan Doku, Munzur Üniversitesi öğrencisiydi. beş Ocak iki bin yirmi, Tunceli'de yurttan çıktı, bir daha haber alınamadı. yirmi bir yaşındaydı. Ailenin avukatı Ali Çimen söyledi. Gülistan Doku'nun yeri konusunda yeni bilgiler geliyor.
Cevap verilebilecek bir yerde Cevap verilemiyorsa e, orada kimse yoktur. O zaman biz de bize cevap verebilecek birine gidelim.
Genç kadın iki yılı aşkın süredir kayıp. Uzunçayır Baraj Gölü'nde yüz seksen yedi gün süren arama çalışmalarından sonuç çıkmadı. Doku ailesinin Cumhurbaşkanından İçişleri Bakanı'na, valilik önünde oturma eylemine varana başvurmadıkları yer, yöntem kalmadı. Her gün sordular. Gülistan Doku nerede? Bundan dolayı gözaltına dahi alındılar.
Ya bizim kızımıza ne olduğu sorusunu söyleyeceksiniz ve kızımızın faillerini yargılayacaksınız.
Gülistan Doku'nun eski erkek arkadaşı Abarakov, Gülistan'ın kaybolmadan önce son görüştüğü kişi olduğu belirtiliyor. Bu ay gözaltına alındı. Birkaç saat sonra adli kontrolle serbest bırakıldı.
Biz adaletin işlemesini istiyoruz. Güvenmek istiyoruz. Şu ana kadar çok geç kalınmış belki ama umudumuz var çünkü Zaynal Abarakov Gülistan Doku nerede bir sorusunun cevabının ta sahibi.
Artık bir ümit ışığı var. Şüpheliler arasındaki anlaşmazlık. Avukat Ali Çimen'in açıklaması onu gösteriyor. Gülistan'ın yeri konusunda yeni bilgiler geliyor dedi.
Gülistan Doku soruşturma dosyasının nihayete erdirileceğini biz düşünüyoruz. Soruşturmamızda ilerleme kaydedilmesi aşamasından sonra dosyanın failleri arasında da bir çatlağın oluştuğunu biz düşünmekteyiz. Zira bize çeşitli vasıtalarla Gülistan Doku'nun yeri konusunda bilgiler gelmektedir.
Böyle dedi avukat Ali Çimen. Abarakov'un serbest bırakılmasına itiraz etti. Gülistan Doku dosyasında bir sonuca ulaşılacağına da inandığını söyledi. Doku ailesi ise yedi yüz elli günden fazla adalete güven.
Evet, Ankara'da altı lider bir araya gelecekti. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu ilk girişi yaptı. Tek araçla sanıyorum geldi. Deva Partisi lideri Ali Babacan ev sahibi kapıda karşıladı Temel Karamollaoğlu'nu. Bir fotoğraf da verecekler basına. Evet, ilk gelen Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu oldu davete, Ali Babacan'ın davetine. Şimdi iki lider e, içeriye giriyorlar. Temel Karamollaoğlu ilk e, buluşmada da, altı liderin ilk buluşmasında da tek araçla gelmişti. Kurmaylarıyla gelmemişti. Yani birkaç araçla birlikte gelmemişti. Tek araçla e, bu yemek davetine katılmıştı. Bir kez daha yine tek araçla geldi. Altı liderin parlamenter sistem, güçlendirilmiş parlamenter sistem buluşmaları devam ediyor. Önce nasıl şekillenecek bunu konuşmuşlardı. Aslında teori konuşulmuştu ve şimdi pratiğe dönecek. Bundan sonra ne yapılacak, nasıl hayata geçirilecek, e, halka nasıl anlatacak, onun yol haritası çizilecek. Bu buluşmaları çokça e, görmeye devam edeceğiz seçim sürecine kadar, öyle görünüyor. Bir taraftan da seçim kanun teklifi var. Önümüzdeki hafta genel kurulda tartışılacak. Genel kurulda tartışılırken bu masada bugün tartışılacak mı? Onu bilmiyoruz. Liderler soru kabul etmeyecek, e, basının karşısına çıkmayacak ama bir yazılı açıklama yapacaklar. O yazılı açıklamada bu konuya değinilmiş mi? Onu da aslında anlamış olacağız.
E, seçim kanun teklifi konuşulmayacak diye kulislerde Ankara'da konuşulmuştu. Neden konuşulmayacak? Meclis Genel Kurulu'nda da e, konuşulduktan sonra e, bir yasalaşsın, bir kesinleşsin, belki başka maddeleri değişilir. Kesinleştikten sonra bunun üzerine konuşup bir yol, e, yol haritası çizeriz, çizeriz demişti liderler. Bekliyoruz. Diğer liderlerin gelişini bekliyoruz. Saat on dokuz otuzda olacaktı e, yemek ve Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu girişi yaptı. Evet, bir taraftan Ankara'ya gidiyoruz. Bir taraftan da Türkiye'nin gerçeklerini, acılarını anlatmaya çalışıyoruz. Gülistan Doku'ya ne oldu diye sormuştuk. Türkiye'deki kadınlara ilişkin acı haberleri her gün vermeye devam ederken yine bugün de vereceğiz. Bir kadını daha hayattan kopardılar ve biz o bir kadını daha ne yazık ki koruyamadık. Onu anlatacağım, onun hikayesini anlatacağım size. Emekli öğretmen Yusuf Karayün tarafından katledildi. Kavga ettiği eşini defalarca bıçaklayarak öldürdü Karayün. O fotoğrafı da verebilirsek arkadaşlar. Defalarca bıçaklayarak öldürdü eşini ve biz bir kadını daha bir erkek cinayetinden ne yazık ki koruyamamış olduk. Kendisini de polisi arayarak ihbar etmiş. Aynı öldürdüğü bıçakla da canına kıymaya çalışmış ve hemen arkasından polisi aramış, kendisini ihbar etmiş ve yakalanmış. Soruşturma ise sürüyor ne yazık ki. Ne yazık ki diyorum çünkü e, bir anıt sayaç var bizim memleketimizde. O anıt sayaçta her gün öldürülen kadınların isimlerini görüyorsunuz. Kırmızı pabuçlar vardır ve o pabuçlardan biz hangi e, şehirde kaç kadının öldürüldüğünü, kim tarafından öldürüldüğünü, bir aileden mi, yakınından mı, kim öldürdü bu detayları görebiliyoruz. Memleketimizde bir anıt sayaç var, her gün kadın ölümlerini sayan. Bu utanç da hepimize yeter. Onun omuzları da ağırlığımızda bu haberleri verirken. Bir taraftan da insan hakları ihlalleri var. O ihlaller hiç bitmiyor ve C H P Milletvekili Sezgin Tanrıkulu onu mecliste her zaman anlatmaya devam ediyor. Sayılarla paylaşmaya devam ediyor. yedi bin yetmiş bir kadın cinayetini, yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş yedi iş cinayetini, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş nefret cinayetini bu defa sayılaştırdı. Bir bakalım insan hakları raporuna.
Adalet ve Kalkınma Partisi üç Kasım iki bin iki seçimlerinde iktidara geldi. Geldikleri zaman işkenceye sıfır tolerans demişlerdi. Faili meçhul cinayetler olmayacak demişlerdi. Ama günün sonunda, yirmi yılın sonunda Tablo onu gösteriyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı döneminde her alanda insan hakları çok ağır bir biçimde ihlal edildi, ihlal edilmeye devam ediyor.
C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu aynı zamanda mecliste İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'na da başkan vekilliğini yapıyor. A K P hükümetinin yirmi yıllık hak ihlalleri raporunu yayınladı.
Tespitlerimize göre son yirmi yılda kırk sekiz bin üç yüz elli sekiz yaşam hakkı ihlali gerçekleşmiş.
Rapora göre A K P'nin iktidarda olduğu son yirmi yılda en az yedi bin yetmiş bir kadın, en az yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş yedi iş ve en az yüz yirmi beş nefret cinayeti işlendi. iki bin ikide altmış altı kadın katledilirken bu sayı iki bin yirmi birde yaklaşık altı katına çıktı. üç yüz otuz dokuz kadın öldürüldü. Nefret cinayetlerinin nedeni ise çoğunlukla sosyokültürel farklılıklar ve cinsel yönelimler. Raporda iki bin iki iki bin yirmi bir yılları arasında en az yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş yedi işçinin ise önlenebilir sebeplere rağmen yaşamını yitirdiği kaydedildi.
yirmi yıl içerisinde işkenceye sıfır tolerans demişlerdi ama sonsuz tolerans noktasına geldik. Bu yıllar içerisinde tam otuz bin dört yüz kırk altı işkence vakası tespit edilmiş insan hakları kuruluşları tarafından. Keza ifade ve düşünce özgürlüğü, toplantı ve gösteri yürüyüşü,